Merhaba arkadaşlar, Biz Yıldızlar kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam bir tarlayı Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Cihan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz karamel yapımı imzasını taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu tüm seyirciler sabırsızlıkla yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden de, anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için güzel teşekkürler. İyi arkadaşlar. Hoşçakalın.